Herkül nağme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
En tehlikeli husuf ve küsuf da insanın kalbiyle Allah arasında meydana gelen husuf ve küsuftur. Sebepleri o kadar çoktur ki Hazreti Gazali Mühlikat adı altında zikrettiği İhyasında ne kadar şey varsa hepsi birer vesile-i husuf ve küsuftur. Münciyat adına zikrettiği ne kadar şeyler varsa onlar da birer vesile-i inciladır. O husufun, küsufun bertaraf edilmesi, kalplerin ilahi tecellilerle buluşması. Söz nasıl olsa ulaşır. Ama insan Allah'la arasındaki münasebet açısından bir kopukluğa düşmemesi lazım. Kopuk tabirini biz çok kötü anlamda kullanırız. Fakat onun en kötüsü Allah'la insan arasında olan kopukluktur. Bazen müminler bile hiç farkına varmadan böyle bir kopukluğa düşebilirler. Bir iş yapıyorum zannederek her meseleyi kendilerine bağlı götürürler. Ahlaken, evsafen, tiranlar gibi davranırlar. Gücü, kuvveti, ilmi, iktidarı, hakimiyeti ele geçirince Allah'a karşı bunların gücü nispetinde bir körlük meydana gelir. Güç insanı kör eder, kuvvet insanı kör eder, bilgi iddiası insanı kör eder, hakimiyet insanı kör eder, dediğini yaptırtma insanı kör eder. Kitlelerin körü körüne takip etmesi, alkışlaması, herkes seninle gurur duyuyor demesi insanı kör eder. Çok açık, çok net görülebilecek şeyler bile görülmez hale gelir. Yılandan, çıyandan, akrepten kaçıldığı gibi bunlardan insanın kaçınması lazım.
Evet, orada da bu Ebu'l Fetih el-Büsti, Hişam el-Büsti meşhuru, akbil alen nefsi ve stekmil fadaileha fe inneke bin nefsi insanun la bil cismi diyor. Nefs diyor mahiyeti insaniye ile, ruhla. Kendine yönel diyor. Fezail ikmal etmeye bak diyor. Sen cisminle değil esasen, kalbinle, ruhunla, insani duygularınla insansın diyor. Demek ki insan onları yitirince aslında insanlığını da yitirmiş oluyor, diyor hak dostu. İtirazınız varsa düşünür, onu ortaya korsunuz. Bu açıdan da Kur'an-ı Kerim'in emrine uyarak, bakarak belki buyuruyor ki aleykum enfusekum la yadurrukum men zalle izehtedeytum ilallahi merci'ukum. Kendinize bakın esas, nefsinize yönelin. Onun doğru bir yolda, doğru bir çizgide olup olmamasını günde birkaç defa test edin. Eldeki kıstaslar bellidir yani. Kur'an-ı Kerim'in emirleri, sünnet-i sahihanın emirleri, Selefi Salih'in o mevzudaki saf, duru, berrak temsilinde ortaya konan şeyler, vakte zamana göre yaptıkları içtihatlar, üzerinde ittifak edip bu doğrudur dedikleri icmalar, güzel buldukları istihsan ettiği şeyler, maslahat-ı insaniye uygun gördükleri maslahatlar, maslahat-ı makbuleler, maslahat-ı mürseleler. Adeta yolda hiç karanlık bir nokta bırakmamışlar. Eğer bir insan bazı yerlerde karanlığa uğruyorsa o karanlığı kendisi icat ediyor demektir. Aleykum enfusekum, kendinize bakın. Bu çok önemli bir şey. Başınıza ne geliyorsa negatif olarak ihtimal, bizim nefsimize karşı olan bir nefsimizle alakalı bir kusurdan dolayı geliyordur. O la yuad ve la yuhsadır, sayılmayacak kadar çoktur. Onun arzu ve isteklerini öne çıkarma, hatta bazen Cenab-ı Hakk'ın emirlerinin önüne çıkarma, onu tercih etme. Kella bel tuhibbunel acile ve tezerunel ahire. Tabiatta var ve innehu lihubbil hayri leşedid.
Öne çıkarma, bazen dinin emirlerinin önüne çıkarma. Hatta dine hizmet ederken bile esasen bana da ihtiram gösteriliyorsa, saygı duyuluyorsa öylesi makbuldür. Yoksa ben irdenerek böyle atılarak, kabul edilmeyerek bir din meselesi söz konusuysa böyle kendi içinden böyle içten içe belki onu da kabul etmiyor gibi bir tavır içine girebilir. Mümin olur da öyle bir tavır içine girer. Antiparantez arz edeyim. Böyle yapınca insan tepe taklak cehenneme mi gider? Hayır, öyle bir iddiada bulunmak Allah'ın rahmetinin enginliğine terstir. En küçük şeyimizde bile Cenab-ı Hakk'ın bizi rahmetiyle yargılayacağını düşünürüz. Merhamet buyuracağını düşünürüz. Bizi de affedeceği mülahazasıyla ciddi bir reca hissi içine gireriz. Ümit ederiz ondan. Ne var ki Allah'a karşı ne kadar saygılı olursak bu onun hakkıdır. Terk edilmemesi lazım gelen hakkıdır ve bizim de terk edilmemesi gerekli olan vazifemizdir, mesuliyetimizdir, sorumluluğumuzdur. Bize düşen şey aleyküm enfuseküm, kendimize bakmamız. Aleyküm kelimesi burada fiil manasına kullanılmış. İlzemu enfusekum, unzuru enfusekum, kavvimu enfusekum. Esas nefsinizin yani mahiyeti insaniyenizin kıvamına bakın. Onu iltizam edin. Orada kusur yapmamaya bakın. Orada mühlikata İmam Gazali dedik, makamı cennet olsun, firdevs olsun. Allah bizi de onlarla haşr neşr eylesin. O mühlikata girmeyin esasen. Sürekli gözünüz hep münciyatın çehresinde olsun. Kurtarıcı, necat verici şeylerin çehresinde olsun. Ağzınız hep ecirna, neccina, hallisna derken tavır ve davranışlarınızla da sürekli hep bu yolu takip edin Allah'ın izni inayetiyle. Yoksa bir taraftan dünya umuruna dalmak, hiç farkına varmadan belki dine hizmet ediyorum adı altında nefsine hizmet etmek orada, onu şımartmak, onu küstahlaştırmak, gafil ve cahil çevrenin o mevzudaki alkışlarını malınmış gibi, hakkınmış gibi kabul etmek, küstahlaşmak, hafizan Allah, sizi tenzih ederim. Küstahlaşmak, bunlar kaybettirici şeylerdir. Siz o istikamette kendinize öyle bakar, o zatın dediği gibi, Hişam Büsti'nin dediği gibi, Nefsin istikmaline bakarsanız şayet, hakikaten Cenab-ı Hakk'ın ahseni takvime mazhar olarak yarattığı insan olarak gerçek insan olma yolu takip edilirse, kendimiz olma yolu takip edilirse, la yadurrukum men zalle izehtedeytum. Dalalete düşen insanlar size katiyen zarar veremezler.